Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 6. sınıf İngilizce videolarımıza Suphi hocamızla devam ediyoruz. Hocam, bu videoda neler göreceğiz?
Evet arkadaşlar, aynı ünitedeyiz. Yeni bir konuyla birlikteyiz. Konumuz Seasons and Weather. Season ne demek? Sezon yani mevsimler and weather ve hava.
Mevsimler. Hava.
Hangi mevsimde ne tarz hava olayları yaşanmış, şimdi onlara bakacağız. Let's learn the seasons. Hadi mevsimleri öğrenelim. Şimdi.
Benim en sevdiğim.
Oh, romantik.
Evet.
Evet, spring, summer,
Çok, evet. Yaz. <laughs> Ama burada evet, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış.
spring ilkbahar, summer, autumn, winter, kış.
Hocam, hiç bana güvenmediğinizi seziyorum şu anda.
Arkadaşlar, yani hiç güven vermediğim. Arkadaşlar, dediğimiz gibi dört tane mevsim var. There are four seasons in a year and their names are spring, summer, autumn and winter. You can also say fall
Evet, daha yanlış söylüyoruz.
to talk about autumn.
Benim gibi autumn'un diyoruz.
Autumn'ın değil, o autumn diye söyleniyor arkadaşlar.
Evet.
Ne okunmuyor.
O.
İsterseniz buna fall da diyebilirsiniz. Fall Türkçedeki güz anlamına geliyor. Yani bahar, güz, sonbahar deriz aynı zamanda.
Fall düşmek mi aynı zamanda?
Düşmek aslında baktığın zaman yapraklar düşüyor, mevsim düşüyor, sıcaklık düşüyor.
Yapraklar dökülüyor.
Her şey düşüyor ya sonbaharda aslında baktığın zaman.
Evet.
Bu yüzden ona fall da deniyor. Evet, look at the picture and answer. Resimlere bakın ve cevaplayın demiş arkadaşlar. Yine burada dört mevsimi görüyoruz. What is the weather like in spring?
Warm.
Ne sormuş burada?
Spring'de hava nasıl? Ne? Ne gibi?
İlkbaharda hava nasıldır? Evet, it is warm. Burada ilkbahar resmi hangisi?
Ilık.
Şurası. Değil mi?
Evet.
Evet, it is warm and usually sunny. Yani ılık ve genellikle güneşlidir.
Evet.
Evet, what is the weather like in summer?
Yazın sıcak sıcak olur.
Yazın hava nasıldır?
Hot olur ama ne denir ona?
It is hot and sunny.
Başka?
Sıcak ve güneşlidir.
Sunny. Sıcak ve güneşli.
Ya da it is dry de denebilir. Kurak da denebilir aslında baktığın zaman. What is the weather like in autumn?
Evet.
Sonbaharda hava nasıldır? Genelde rüzgarlı, yağmurlu değil mi?
Çok soğuk değil ama biraz, evet.
Genelde o tarz.
Yağmurlu, rüzgarlı, rainy
It is rainy,
and
windy and cool. Değil mi?
serin.
Serindir. Güzel.
Evet.
What is the weather like in winter?
Kışın soğuk.
It is freezing
Dondurucu soğuk.
cold and snowy.
Karlı.
Snowy. Evet. Dondurucu soğuktur arkadaşlar. Aynı zamanda karlıdır diyebiliriz. Şimdi resimlerle bu kısa kısa metinleri eşleştireceğiz. Bakalım. There are colorful trees, colorful flowers on trees and on the ground.
The weather is usually warm and sunny. Bahsedilen mevsim hangisi? Which season is it?
Şimdi colorful flowers, rengarenk çiçekler, ağaçlarda rengarenk çiçekler vardır diyor üstünde.
Ne diyor burada bakalım? Evet.
Havada genellikle ılık ve güneşlidir diyor. Ya, yazdan bahsediyordur sunny. Çiçekler, böcekler açmış.
Rengarenk çiçekler, yerlerde çiçekler, çiçeklerin açtığı nedir?
Sonbahar, ya, ilkbahar, ilkbahar.
Yeni, yani tabiatın tekrar doğduğu, uyandığı ilkbahar hangisi? O zaman hemen karşısındakini gösterebiliriz. Everywhere is white because it is usually snowy and cold.
Winter.
Ne diyor burada?
Winter is coming.
Winter is coming, yeah.
Her yer bembeyaz çünkü genellikle karlı ve soğuk.
Soğuktur, güzel. You can see green trees everywhere. It is usually hot and sunny.
İşte bu yaz artık tutturdum summer.
Ne diyor?
Sen diyor görebilirsin diyor yeşil ağaçları her yerde diyor. Şiir gibi oldu. O genellikle sıcak ve güneşli.
O'dan kasıt burada neyi kastediyor?
Hava
Havayı kastediyor tabii ki arkadaşlar. Yellow and orange are the main colors.
en sevdiğim.
Sarı ve turuncu ana renklerdir. Leaves fall down.
Şey yaprakların dökülmesi.
Yapraklar dökülür, düşer. It is usually warm and cloudy. Ya da cool diyelim.
Genellikle ılık ve bulutlu.
Gerçi artık Eylül, Ekim çok sıcak geçiyor. Yani yazdan kalma günler yaşanıyor derler ya, bolca bunu görebiliyoruz.
Evet.
O yüzden warm doğru.
Ya İstanbul'da bile daha çok soğukları görmedik.
Aynen. It is mainly rainy. Çoğunlukla da yağmurlu.
Yağmurlu.
Bu da arkadaşlar fall ya da diğer adıyla autumn.
Fall.
Sen fall'u kullan.
Autumn.
Çünkü autumn'un diye özellikle vurguluyorsun. Çok hoş olmuyor. Sen fall'u kullan.
Autumn.
Tamam.
Tamam. Fall daha böyle şiirsel geliyor bana.
Evet.
Evet.
Mevsim. Bir de ki zaten bir sürü şarkı var bununla alakalı.
Mevsim rüzgarları. Evet.
Romantik insanların yazdığı. Bakalım bakalım arkadaşlar. Şimdi read the following text about seasons. Mevsimlerle alakalı metinleri okuyun demiş. Buyurun Sayın Nagihan Kaya.
My favorite season is spring. There are colorful flowers everywhere. It is the right time to have picnic and go hiking in nature. You can see colorful butterflies and singing birds. It is sometimes rainy but warm. You can often see rainbow.
Wow.
Güzel anlatmış sevdiği için.
Ne diyor?
Benim favori mevsimim yaz.
<laughs>
Şey, <laughs> ilkbahar.
İlkbahar, spring ilkbahar.
<laughs> İlkbahar.
Şöyle akılda tut. Bak ben nasıl yapıyordu biliyor musun?
Sizin Yo biliyorum aslında tutuldum bir.
Tamam, sıkıntı yok o zaman.
<laughs> Ama siz yine de kolay yolu
En çok suyu hangi mevsimde içiyoruz?
yaz.
O zaman summer yaz.
Süper kodlama yine. Summer, yaz. Spring, ilkbahar.
Spring'de de snake'ler dışarı çıkar. Snake.
<laughs>
Sss, yılan diller.
Evet.
Spring'de dışarı çıkar.
Yine güzel bir kodlama geldi <laughs> Suphi hocamızdan.
İlkbahar.
Sonra diyor ki there are colorful flowers everywhere. Her yerde rengarenk çiçekler vardır diyor.
Hı.
Hava it is doğru zaman.
It is the right time. Doğru vakittir, doğru zamandır. Ne için? To have.
Piknik yapmak, yürüyüş yapmak, doğada, nature'da, doğada yürüyüş yapmak ve piknik yapmak için doğru zamandır.
Nerede? Evet.
Rengarenk kelebekleri görebilirsiniz diyor ve kuşların, hayır, şarkı söyleyen kuşlar, kuşların şarkı söylediğini de görebilirsiniz diyor.
Sadece onları mı? Hı.
Hava bazen yağmurludur ama ılıktır.
Evet.
Often see rainbow. Sıklıkla şeyi, gökkuşağını görebilirsin.
Gökkuşağını görebilirsin. Gökkuşağı nasıl çıkıyor? Yağmurdan sonra güneş açınca o anda gökkuşağı oluşmuş oluyor. Bunun böyle temeline çok inmeyeceğiz.
Evet.
Fen bilgisi dersinde görürsünüz arkadaşlar.
Fende görün.
Devam edelim. Geldim şimdi başka bir metne.
Fall.
Fall. Bu senin ayın mevsiminde.
Evet.
İstersen sen oku yine.
Autumn is my favorite season. It is usually windy and cool. You can see yellow leaves on the ground. You should wear thick clothes and have an umbrella with you because it's mostly rainy.
It is mostly rainy. Özür dilerim, biz unutmuşuz. Evet. Ne diyor?
Diyor ki sonbahar benim favori mevsimim. Genellikle şey rüzgarlı ve serindir diyor.
Windy.
Sarı
Leaf ne demek? Normalde ayrılmak, çıkmak değil mi? Ağacın ayrılan parçasına yaprak denir.
yaprak yerine.
Yaprak. Hı.
Evet, sarı yaprakları her yerde görebilirsiniz diyor.
Evet.
You should wear thick clothes.
Thick kalın demek. Thin de ince demek.
Kalın kalın kıyafetler giymelisiniz diyor.
Kalın ve
Ve bir şemsiyeye sahip olması, şemsiye bulundurmalısınız diyor.
evet, because it is mostly rainy.
Evet.
Çünkü genellikle çoğunlukla yağmurdur.
Çoğunlukla yağmurlu.
Rüzgar, yağmur, böyle işte sarı yapraklar, havada uçuşan yapraklar, bunlar sonbaharın göstergesidir. Bayılırım yaza.
Buyurun öğretmenim.
My favorite season is summer. It is sunny and hot. I wear thin clothes such as t-shirt and short. I often go swimming with my friends and enjoy nice weather and sea. I eat ice cream every day. It is yummy <laughs> demiş. Benim en sevdiğim mevsim yazdır. Hava güneşli ve sıcaktır. Ben thin.
İnce.
Thin ince demek arkadaşlar. Demin thick vardı, kalın. İnce giysiler giyerim. T-shirt gibi ve short gibi. Such as de gibi anlamına geliyor. Sık sık arkadaşlarımla birlikte yüzmeye giderim ve güzel havanın ve denizin keyfini çıkartırım, tadını çıkartırım.
Enjoy.
Enjoy bu anlama geliyor. I eat ice cream every day. Her gün dondurma yerim.
Dondurma.
Hepimizin favorisidir herhalde. It is yummy. Bu çok lezzetlidir demiş bu arkadaşlar.
Dondurma sevmeyen bir kuzenim var.
Var.
Buradan selam olsun. <laughs> Evet.
Ciddi misin? İlk defa ben de hayatta şunu soracaktım.
Hiç sevmiyor.
Dondurma sevmeyen biri var mıdır acaba bu hayatta diye.
Var kuzenim <laughs> Fatma abla, buradan sevgiler.
Varmış. Fatma Hanım'a selamlar. Evet.
Winter is my favorite season demiş buradaki arkadaşlar. It is usually cold and freezing. Most people don't like it, but I love it because it often snows and I love making snowman with my friends. I go out when it snows and play snowball and make snowman. I wear thick clothes such as coat, scarf and hat. En sevdiğim mevsim kıştır. Genellikle soğuk ve dondurucudur. Çoğu insan kışı sevmez ama demiş ben ona bayılırım. Çünkü sık sık kar yağar ve ben arkadaşlarımla kar yağdığı zaman düzeltiyorum. Arkadaşlarımla kardan adam yapmayı severim. Ben dışarı çıkarım kar yağdığında ve arkadaşlarımla işte kar topu oynarım ve kardan adam yaparım demiş. Kalın giysiler giyerim. Ne gibi? Mont gibi, kaban gibi, scarf, atkı gibi veya hat, şapka gibi kalın şeyler giyerim demiş.
Okunuşu da monta benziyor zaten.
Coat, mont, coat, coat, coat ceket değil mi?
Coat, mont. <laughs> Evet.
Coat, mont. Şimdi sorsanız genelde herkes sıcağı tercih eder değil mi? Hani yaz falan dışarı çıkarız, bir sürü açık alandır falan filan ama özellikle İstanbul'da geçen sene de kar yağmadı diye birkaç senedir de sağlam kar yağmıyor.
Evet.
Bizim çocuklar kara hasret. Baba ne olur kar yağsın falan diyor. Yani kızım bu benim elimde olan bir şey değil diyorum ama hakikaten kar çocukların özlemi. Çünkü yılda çok fazla yağmıyor. Ama
Ben not defterime not almışım hocam. Daha yeni elime geçti. 7 Ocak 2017'de bayağı kar yağmıştı.
hatırlıyorum bir cuma günüydü.
Evet.
Çok biz yollarda kalmıştık, o yüzden hatırlıyorum.
<laughs> Çok yağmıştı.
Fena yağmıştı ama o günden beri de yağmadı.
Yok. Evet.
Çocuklar kara hasret, bir an önce kar gelsin istiyoruz. Tabii bu Türkiye'nin her tarafı için aynı değil. Mesela doğuda da sürekli kar yağıyor. Oradakiler için de biraz bazen işkenceye de dönüşebiliyor.
Evet. Yollar kapanıyor vesaire.
Yollar kapanıyor vesaire. Evet. Şimdi fill in the blanks according to the text. Metne göre doldurun demiş boşlukları. O dört tane hani herkes değişik sevdiği mevsimden bahsetti ya. Oraya göre dolduracağız. Blah blah is right time to have a picnic.
Bunu ilk yaz mıydı, ilkbahar mıydı söyleyen? Hemen bir kontrol ediyorum.
O zaman check edelim bakalım.
Check edeyim. Yaz değil, ilkbaharda. Spring'deki, evet.
Spring. It is right time.
O demişti.
Dolayısıyla buraya hemen bir spring yazıyoruz sevgili arkadaşlar. Spring is the right time to have picnic. Doğru vakit piknik yapmak için ilkbahar. Bence de ilkbahar. Yazın çok sıcak olduğu da oluyor ama ilkbahar çok tatlı oluyor.
Evet. Kafamıza güneş geçiyor sonra.
Aynen. You can... <laughs> Buradan güneşe sesleniyoruz.
<laughs> Kafamıza geçme.
<laughs> Buradan seslenmediğimiz bir güneş kalmıştı. ABD'ye seslendik. Güneşe seslenmemiştik arkadaşlar.
Buradan her videoda birilerine sesleniyoruz.
You can enjoy nice weather and sea in
Summer.
summer. Ne diyoruz burada?
İyi havanın, güzel havanın tadını çıkar...
Sadece güneş şeyin mi? Güzel havanın mı?
Hayır ve denizin. Yazın diyor. Denizin ve iyi havanın tadını çıkarabilirsiniz.
Çıkartabiliriz. It is usually windy and cool in
Genellikle rüzgarlı ve serin. Bu sonbahardır.
sonbaharda. Neydi o?
Autumn.
Autumn. Güzel.
Öğrendim.
Autumn. Diğer adı neydi?
Fall.
Fall. Her şeyin düştüğü. You can see rainbow most in
Summer mıydı? Değil miydi? İlkbahar mıydı?
ilkbahardaydı.
Aa, evet doğru. İlkbahar.
Değil mi?
Bir yağmur yağıyor, güneş açıyor.
Evet.
Evet. Spring.
Spring. Güzel. Is freezing, so you must wear scarf and hat.
Freezing dondurucu.
Evet.
Kışın.
O yüzden winter.
Winter. Dondurucu bu yüzden diyor. Sıcak tutan ve kalın bu şey atkı, şapka.
Scarf neydi? Atkı ve hat. Şapka giymelisiniz. Giymeniz gerekir.
Evet ben evet ben
You can eat ice cream in... Gerçi artık bunun mevsimi de kalmadı. Kışın bile artık yiyoruz ama en çok ne zaman?
evet, yazın summer.
Summer. Şu anda bile marketlerde dondurma bulmak, yani kışın ortasında bile bulmak mümkün.
Evet. Eskiden hiç öyle bir alışkanlık yoktu. Şimdi yeniliyor.
Yoktu yoktu. Dondurmacı gelince derdik, aa yaz geldi falan derdik ama şu anda artık her tarafta her zaman istediğiniz zaman yiyebiliyorsunuz. You can see yellow leaves on the ground in fall ya da autumn arkadaşlar.
Fall. Sarı yaprakları görebiliyoruz. Evet.
Yerlerde görebiliriz demiş arkadaşlar. Evet.
Ben şey yapayım mı?
Geçelim.
Evet.
Şimdi bu kız elindeki akıllı cihazdan, telefondan bakıyor şeye, havaya bakıyor. Today 10 degrees Celsius, it's rainy. Tomorrow 10 days demiş. Hani günlük işte yarın veya 10 günlük falan görebiliyorsunuz ya. Elinde şemsiye, boynunda atkı, elinde akıllı telefon ve havanın yağmurlu olduğunu görüyoruz. Sence which season is she in?
Nerede olduğuna bağlı, hangi şehirde <laughs> yaşadığına bağlı. Sonbaharda olabilir, kışta olabilir.
Sonbahar diyelim.
Sonbahar.
O zaman
The season is
is the season is
fall.
autumn ya da fall. What is the weather like today?
10 degrees Celsius.
What is the weather like? Dikkat.
Ha, ne gibi? Hava.
Hava. Yağmurlu, güneşli, karlı.
Rainy'di.
O zaman it is rainy.
It is rainy. 10 derece ise bir de warm mu?
What is the temperature? Bir sonraki gelen sorumuz buydu dikkat edersen.
Yok yok, şey 10 derece ise dedim başka bir şey daha ekleyebilir miyim? Böyle ılıktır falandır.
Yok yok, sadece hava. Ha, it is rainy and cool diyelim.
And cool falan. Serin.
Aslında o temperature'da da söylenebilecek bir şey. Öyle söyleyeyim sana.
Tamam.
Evet, what is the temperature?
It is 10 degrees Celsius.
It is 10 degrees Celsius. What is she wearing? What is she wearing?
Atkısı var.
O ne giyiyor? Evet, she is wearing scarf.
Scarf. Yani ve kalın giysiler diyebiliriz.
Scarf diyelim and thick clothes. Güzel. Why is she keeping an umbrella with her?
Evet. Niçin onunla şemsiye
Keeping an umbrella with her ya da holding. Niçin elinde bir tane umbrella, şemsiye tutuyor?
aşırı şey with her elinde, ha, yanında, beraberinde.
With her yanında, beraberinde. Yani buradaki yanında neden bir şemsiye taşıyor da diyebiliriz aslında. Neden taşıyor?
Tamam. Çünkü yağmur yağıyor.
Nasıl?
Because the weather is rainy.
Because it is rainy. Çünkü arkadaşlar hava yağmurlu diyebiliriz. Evet.
Evet.
Geçemedim ben. Yine sayfaları geçemiyorum.
<laughs> Geçemedim.
Şimdi doğru olanı yuvarlak içine alacağız. You can see colorful flowers and singing birds in winter mi spring mi?
Spring.
Spring. People go swimming or ice skating in summer.
Yazın swimming.
Swimming. I usually wear gloves and scarf in summer mı winter mı?
Clothes and scarf in winter.
Gloves, winter.
Eldiven ve atkı.
Eldiven ve atkı. Güzel. My brother feels energetic when it snows or rains because he loves making snowmen and playing snowball dediğine göre.
Snows.
Snows tabii ki. Ne diyor?
Kendini enerjik hissediyor. Ne zaman? Kar yağdığında.
Hı.
Çünkü o kardan adam yapmaya ve kar topu oynamaya bayılır diyor.
Bayılıyor. My favorite season is autumn ya da spring. Bilmiyorum ne hangisi olduğunu. Watching falling leaves and rain makes me feel romantic.
Autumn.
Autumn. Ne diyor?
Benim <laughs> favorite mevsimim sonbahar.
Favori. <laughs>
Düşen yaprakları izlemeyi ve hayır, yağmuru izlemek romantik hissettiriyor diyor.
Sadece düşen yaprakları, düşen yaprakları ve yağmuru izlemek makes me feel romantic. Kendimi romantik hissettiriyor. Evet, sorular şimdi hakikaten sana geldi Nagihan'cığım. What is your favorite season?
Fall.
Fall.
<laughs> It's fall.
It is fall. Ya da uzun uzun cevap verecek olsaydın my favorite season is fall demen gerekirdi. Why do you like it? Why?
Because I love
Because I love watching
watching falling leaves. Falling leaves.
falling leaves. Güzel. Çünkü düşen yaprakları izlemeye bayılırım demişsin.
Düşen yaprakları izlemeye bayılırım. Evet.
Evet, devam edelim.
What do göremedim hocam. What do your family members do in summer?
Evet.
Yazları diyor. Members neydi öğretmenim?
Üye, birey, aile bireyleri.
Aile bireyleri, senin aile bireylerin yazları ne yapar?
Ne yapar? Yani yazlığa giderler, yüzerler vesaire.
Yazlığa giderler.
O zaman
My family ya da they are mı yok they
they go to summer house
summer house. They go to summer house and swim.
and swim in the sea. Ve denizde yüzerler. Evet. Do you have a picnic in spring?
Yes.
İlkbaharda piknik yapar mısın?
Yes, I have.
Yes, I
Şey pardon, yes I do. Do ile soruldu.
do diyebiliriz. What is the weather like in winter in your country?
Senin ülkende kışları hava nasıldır diyor.
Hava nasıldır? Evet. Nasıldır?
Yazlar kurak ve <laughs> sıcak, kışlar ılık ve yağışlı diye.
<laughs> Evet. It is, <laughs> o Akdeniz iklimini.
Yani şey İzmir'de yaşadığım için, hep büyüdüğüm için İzmir için söylersem yağışlı olur.
O zaman it
Çok yağmur yağar.
is rainy
Rainy and cold bence.
and cold. Güzel.
Rüzgar da çok oluyor. Windy.
Sometimes it is windy <laughs> falan diye devam edebilirim. Arkadaşlar, bu son sorumuzmuş. Siz de bu şekilde mevsimlerden ve oradaki hava durumundan bahsedebilirsiniz diyoruz.
Hatta arkadaşlarımız bu videoyu izlediklerinde yaşadıkları şehirdeki hava durumunu yorum olarak yazabilirler.
Mükemmel. Alta yorum olarak arkadaşlar yazabilirlerse biz de like atmayı o zaman ihmal etmeyiz.
Evet, aynen öyle. Sonraki videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın.